Dünyayı sarsan global IT kesintisinin kısa analizi. Merhaba. Önceki gün meydana gelen geniş çaplı IT kesintisi esasen siber güvenlik firması CrowdStrike'ın hatalı bir yazılım güncellemesinden kaynaklandı. Bu durum dünya genelinde çeşitli sektörlerde önemli aksaklıklara yol açtı. Olay özellikle büyük havayolları, bankalar ve medya şirketlerini etkileyerek binlerce uçuş iptaline ve operasyonel duraksamalara neden oldu. Kesintinin ana detayları. Sebep: Kesinti, CrowdStrike'ın Falcon sensörüne yapılan hatalı bir güncellemeden kaynaklandı. Bu güncelleme Windows sistemlerini korumak için tasarlanmıştı. Güncelleme Perşembe akşamı etkinleştirildi ve Cuma sabahı itibariyle sistemlerde aksaklıklara yol açmaya başladı. Hava yolları üzerindeki etki. Delta, United ve American Airlines gibi büyük ABD hava yolları kesintiyle bağlantılı iletişim sorunları nedeniyle uçuşlarını durdurmak zorunda kaldı. Federal Havacılık İdaresi bu hava yollarından yapılan tüm uçuşların geçici olarak durdurulduğunu doğruladı. Daha geniş etkiler. Olay, sınırlı sayıda IT hizmet sağlayıcısına aşırı bağımlılığın getirdiği zayıflıkları gözler önüne serdi. Uzmanlar, iki büyük sistemin CrowdStrike'ın güncellemesi ve Microsoft'un Azure bulut hizmetleri aynı anda arızalanmasının küresel teknoloji altyapısının kırılganlığını ortaya koyduğunu belirtti. Bu durum, kritik operasyonların birkaç baskın sağlayıcının merkezi haline getirilmesinin risklerini arttırarak sorunlar meydana geldiğinde geniş çaplı kesintilere yol açabileceğini vurguladı. Yanıt ve kurtarma. CrowdStrike CEO'su sorunu kabul etti ve bir düzeltmenin uygulandığını doğruladı. Microsoft da etkilenen sistemleri geri yüklemek ve müşterilerine olan etkileri azaltmak için CrowdStrike ile yakın bir şekilde çalıştıklarını belirtti. Bu olay, modern teknolojinin birbirine bağımlılığını ve anahtar sistemler arızalandığında potansiyel sonuçları hatırlatan çarpıcı bir örnek teşkil ediyor.
Kesintinin kısa tarihçesi. Problemin başlangıcı, update işlemlerinin başlatılması 19 Temmuz 2024 04.09 UTC, yerel saatle 07.09. CrowdStrike tarafından onarıcı yamanın yayınlanması 19 Temmuz 2024 05.27 UTC, yani Coordinated Universal Time, yerel saat 08.27. Toplam süre 1 saat 19 dakika. Ancak bu aksaklık etkilenen sistemlerin yeniden ayağa kaldırılmasından önce önemli kısa süreli kesintilere neden oldu. Etkilenen sektörler: sağlık kuruluşları, ilaç sektörü, hastaneler, havaalanları, bankalar, iletişim, TV yayınları, kafeler, lokantalar, süpermarketler, küçük işyerleri. En çok etkilenen ülkeler Avustralya, ABD, Yeni Zelanda, İngiltere, Almanya, Hindistan. Etkilenen CrowdStrike üye sayısı yaklaşık 24.000 firma. En çok etkilenen sistemler Microsoft, Microsoft Azure bulut sistemleri. Sonuç itibariyle CrowdStrike CEO'su sorunun kendilerinden kaynaklandığını itiraf edip özür dilese de bazı görüşler bu olayın aslında bazı uluslararası çıkar gruplarının mevcut ekonomik yapıyı çökertme tatbikatı olduğu görüşünde. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.